Değerli İTÜ'lüler, sevgili misafirler, hoş geldiniz. İTÜ'lü Olmak programımızın bu haftaki konuğu Mehmet Onur. İstanbul Teknik Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği 1. sınıf öğrencisi. Mehmet Onur, hoş geldin. Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de, teşekkür ederim. Nasıl geçiyor günlerin, neler yapıyorsun?
Güzel geçiyor. Derslerime çalışıyorum. Vize haftasındayım. Boş zamanlarımda işte oyun oynuyorum, bisiklet sürüyorum. Bir şekilde geçiriyoruz zamanı.
Şimdi seni karşımda görünce bir taraftan da böyle 2 yıl önceki tanışma anımız gözlerimin önüne geldi. O zaman böyle işte üniversite sınavı bitmiş, tercih aşamasında bir araya geldik ve sen aslında kafanda çok fazla soru yoktu. Sen netti. Bilgisayar mühendisliği yazmayı zaten hedefleyerek gelmiştin ama hangi üniversiteyi tercih edeceğim, İTÜ'yü tercih edeyim ya da başka üniversitelerle İstanbul'u tercih etmeli miyim diye bir sorun olmuştu. Kayseri'ydi değil mi?
Evet, Kayseri Fen Lisesi mezunuyum, Kayseriliyim.
Evet, Kayseri'den gelmiştin. Ve sonrasında İstanbul Teknik Üniversitesi'ni tercih ettin. Peki şöyle başlayayım o zaman. Bilgisayar mühendisliği tercihi yaptığın için mutlu musun? Hani hala daha doğru bir tercih yaptığını düşünüyor musun?
Mutluyum, doğru bir tercih yaptığımı düşünüyorum ve dersler ilerledikçe doğru bir tercih yaptığım konusundaki fikrim daha da güçleniyor.
İstanbul tercihi için ne düşünüyorsun? İstanbul'da hayat nasıl?
İstanbul'da hayat çok güzel. Kayseri'den kesinlikle zaten çok farklı ve Anadolu'daki herhangi bir şehirden çok farklı olduğunu düşünüyorum. İstanbul seçtiğim için de aynı şekilde mutluyum. Böyle bir kozmopolit bir şehirde eğitim hayatımı sürdürdüğüm için mutluyum.
Sen başarılı bir öğrencisin. Hani bu noktada da önündeki imkanlar tabii ki biraz daha gelişmiş oluyor. Sen geçen yıl hazırlığı yurt dışında tamamladın. Amerika'da okudun. Erken yaşta yurt dışı deneyimi de yaşamış oldun böylelikle. Biraz oradan başlayayım istersen. Nasıldı? Hani hem yurt dışında eğitim almak, hem erkenden yurt dışına çıkmak, uzunca bir süre yurt dışında kalmak, hepsini bir araya getirdiğimizde yurt dışı senin için nasıl bir deneyimdi?
Yani kesinlikle zaten orada gördüğümüz 5 aylık eğitim sürecinde yani İngilizcemizi çok geliştirdiğimi düşünüyorum. Ancak eğitim çok arka planda kalıyordu. Çok farklı insanlarla tanıştık, çok farklı bir kültürle karşılaştık. Ve bunun da bizim, yani oraya giden 4 kişiydik biz. Dördümüzün de hayatında hiç böyle yeri yadırganmayacak bir önemde olduğunu düşünüyorum. Orada çok güzel şeyler öğrendik. Farklı insanlarla nasıl iletişim kurmamız gerektiğini, farklı görüşlere nasıl daha hoşgörülü yaklaşmamız gerektiğini öğrendik.
İstanbul Teknik Üniversitesi'nin tercih edenlerde üniversite sınavında ilk 100'e giren öğrencilere yurt dışında İngilizce hazırlık imkanı sunuyor. Siz de geçen yıl 4 arkadaş bu imkanı 5 ay boyunca yaşadınız.
4 arkadaş 5 ay boyunca.
Üniversite sınavında 3. olmak nasıl bir duyguydu?
Yani üniversite sınavına girmeden önce belli bir başarı bekliyordum tabii ki. Çünkü hani denemelere giriyoruz, işte Milli Savunma Üniversitesi'nin sınavı vardı. Ona falan girince aldığım sonuçlar tatmin ediciydi ve belli bir derece bekliyordum. Mesela ilk 100 olabilir diyordum, İlk 30 olursa çok güzel olur diyordum. Ancak üçüncülüğü beklemiyordum. Üçüncü olmak benim için çok gurur verici. Ancak ailemin tepkisini görmek çok daha gurur verici bir şey. Çok da mutlu edici. Harika bir deneyim.
Peki hani bekleme aslında beklenti aşamasına gelme, bu tabii ki önceki hazırlık sürecinde girmiş olduğun sınavlar ve hani karşılaştığın durumla ilgili. Nasıl bir hazırlık dönemi geçirdin? Yani ders çalışma planı nasıldı üniversite sınavına hazırlanırken?
Ders çalışma planım ben 11. sınıfta gerçekten YKS'ye çalışmaya başladım diyebilirim. Ardından böyle 11. sınıfta çok hani basit şekilde başladım. Genel böyle hani Türkçe'ye, matematiğe odaklı, hani sosyal ve fene çok çalışmayarak başladım. Böyle 11. sınıftan 12. sınıfa geçerken ki yaz sosyal ve fen çalışmalarımı artırdım. 12. sınıfta da daha çok hatalarımın üzerine giderek, hatalarımı gidermeye çalışarak çalıştım ve bu şekilde başarıya ulaştım diyebilirim.
Tabii üniversite sınavına hazırlanmak hani uzun bir maraton koşusu gibi oluyor. Bu süreç içerisinde her daim enerjini güçlü tutmak, hani çalışma azmini güçlü tutman gerekiyor. Bu da tabii biraz da belki etrafınla alakalı, arkadaş ortamınla ilgili bir şey. Siz hani Fen Lisesi'nde arkadaşlarınla beraber yoğun bir tempoda çalıştınız. Hani bunun nasıl etkisi oldu senin için?
Şimdi şu şekilde, hani YKS gerçekten uzun bir maraton ve başlangıçta tüm enerjimizi tüketmememiz gereken, asıl enerjimizi sona saklamamız gereken bir maraton. Bu süreçte enerjik kalmamı sağlayan da arkadaşlarımla aramda olan tatlı rekabetti aslında. Çünkü mesela hani hepimiz çalışıyoruz, hepimiz işte çalışmalarımızın bir şekilde karşılığını alıyoruz. Ancak mesela arkadaşlarınla çalışmak, mesela arkadaşlarının çözemediği soruları çözmek, senin çözemediğin soruları direkt soru çözümden izlemek değil arkadaşlarına sormak kesinlikle yani birlikte çalıştığın bir takım ruhu yaratıyor ve bu şekilde de enerjini uzun maratonun sonuna kadar saklayabiliyorsun.
YKS'ye hazırlık döneminde karşılaştığın en büyük problem neydi?
En büyük problem bence YKS aslında psikolojik bir savaş ve en büyük problem de böyle sınava özellikle böyle hani belki atıyorum 3 ay kala yaşadığım psikolojik zorluklardı. Çünkü hani 2 yıl boyunca çalışıyorsun ama 2 yıl boyunca çalıştığın şeyin karşılığını 5 saat, 6 saatlik bir sınav belirliyor. Bunu düşünmek ya acaba sınavda yapamazsam ne olur, tüm emeklerim boşa giderse ne olur şeklinde düşünmek çok büyük bir psikolojik savaş. Bu psikolojik savaşı kazanmanın ana aktörü ise aile desteği ya da arkadaş desteği diyebilirim. Çünkü aile ve arkadaş gerçekten insanı psikolojik olarak çok rahatlatabilen unsurlar. Bu unsurlardan faydalandım diyebilirim.
Peki burayı biraz daha açmak istiyorum. Hani şu anda üniversite sınavına çalışan arkadaşların da aslında son döneme doğru yaklaştık, artık sınav olacak, tercih dönemine geçecekler ama Sınava hazırlanırken bir günlük rutinin nasıldı?
Sınava hazırlanırken bir günlük rutinim, ben saat 7.30 gibi kalkıyordum. İşte sabah bir paragrafımı, problemimi çözüyordum. Ardından kahvaltımı yapıyordum. Ve sınav özellikle hani son aşamadan konuştuğumuz için TYT denemesi çözüyordum. Ardından AYT denemesi çözüyordum bir tane ve ardından bu denemeleri analiz edip günümü bitiriyordum. Ve bence YKS sürecinde en önemli olan şey deneme çözmek değil, denemeleri analiz etmek. Mesela deneme çözeriz, doğru yaparız, yanlış yaparız, bizi mutlu eder, mutsuz eder. Ancak bizim bu hatalardan ders almamız gerekiyor ki gelecek denemede ya da en önemlisi YKS'de o hataları bir daha yapmayalım. Bunun için de analiz sürecine gerçekten ciddi bir süre ayırıyordum ve bu şekilde çok ağır olmayan programımı bitiriyordum diyebilirim.
Peki bilgisayar mühendisliğini hani bilinçli bir tercihle yaptın ve senin başka bir tercihin de yoktu zaten bu noktada. Sınav öncesinde de bilgisayar mühendisliğini net bir şekilde düşünüyor muydun?
Şimdi şu şekilde, ben lise 1 ve 2'de tıp düşünüyordum aslında. Lise 3'te böyle gerçekten matematik ve fiziğin ağırlaştığı dönemde acaba mühendislik istiyor muyum diye düşünmeye başladım. Ve lise 4'te şu karara vardım. Ben muhtemelen mühendislik istiyorum. Ancak önce bir sınavıma çalışayım. İşte yeterli mesela herhangi bir üniversiteye istediğim üniversiteye girebilecek puanımı alayım ve ardından gerçekten ne istediğime karar verebilecek geniş bir zaman aralığım olur. Bu sayede o kararımı erteledim sınavdan sonraya. Sınavdan sonra tıp istemediğime direkt karar verebildim aslında. Ama mühendislikler arasından hangisini istediğimi bayağı bir düşündüm. Dedim işte acaba ben elektronik mi istiyorum? Ya da mesela makine mi istiyorum, endüstri mi istiyorum? Bunları da değişik üniversitelerden, değişik öğrencilerle ve akademisyenlerle konuşarak karar verdim. İTÜ'de de bu konuda bana gerçekten yardımcı olan hocalarım oldu. Mesela Mehmet Nuri Hoca seçim tercih aşamasında Mehmet Nuri Hoca ile konuşmuştum. Onu işte internetten mail adresini buldum, ona mail attım. O bana telefon numarasını verdi. Aradım ve yaklaşık 2 saat konuştuk. Orada bilgisayar mühendisliği istediğime kesin olarak karar verdim diyebilirim.
Mehmet Nuri Hoca bir elektronik mühendisi <laughs> ve seni bilgisayar mühendisliğine güzelce bir yönlendirme yaptı.
Evet, öyle oldu.
Peki yine bu konuyu aynı şekilde üzerine gitmek gibi olacak ama tercih dönemi senin için zorlu bir süreç miydi? Nasıl geçti?
Şimdi şu şekilde hani istediğin üniversiteyi, istediğin bölümü seçebilmek tabii ki insana bir hani çok fazla tercih hakkının olması insanda bir kafa karışıklığı uyandırıyor. Diyorsun acaba mesela hangi üniversiteyi seçmeliyim? Hangi üniversitede hangi bölümü seçmeliyim? Gerçekten zorlu bir süreç. Ancak bu süreçte doğru insanlarla, doğru tercihlerle Bu süreci doğru insanlarla, doğru tercihlerle geçirirsen sonuçları da bir o kadar güzel olan bir süreç.
Mesela bu yıl tercih dönemini yaşayacak olan arkadaşlara tavsiyede bulunacak olsan, tercih döneminde en çok dikkat etmeleri gereken şeyler ne olmalı?
Tercih sürecinde en çok dikkat edilmesi gereken şeyler bence öncelikle hangi bölümü seçildiğine, hangi bölümü istediğine karar vermesi gerekiyor. Bunu müfredatları inceleyerek ya da farklı bölümlerden, farklı üniversitelerden öğrencilerle konuşarak belirleyebilir diye düşünüyorum kendi isteği doğrultusunda. Ardından mesela bir bölüm seçti, atıyorum mesela bilgisayar mühendisliği. Bilgisayar mühendisliğinde işte puanı yeten ya da böyle Türkiye'nin en başta gelen üniversiteleri bellidir zaten. Bu üniversitelerden farklı öğrencilerle ya da yani bulabiliyorsa, iletişime geçebiliyorsa özellikle akademisyenlerle, mesela bu asistanlar olabilir, profesörler olabilir. Bu şekilde konuşarak üniversiteye de karar vermesi gerektiği ama bence hani tercih dönemindeki en önemli şey gelip yerinde görmek. Mesela işte İstanbul Teknik Üniversitesi istiyor olabilirsin ama gelip kampüsü bir görmen gerekiyor. Mesela başka bir üniversite istiyor olabilirsin. Ancak gerçekten isteyip istemediğini, oraya ait hissedip hissetmediğini görmek için gidip kampüsü görmek gerekiyor kesinlikle.
Tabii senin İstanbul Teknik Üniversitesi'ni görmen herhalde etkili olmuştur tercihinde.
Evet, iki kere geldim ben buraya. İlkinde tam göremedim. O yüzden bir kere daha geldim. İkincisinde kesin olarak istediğime karar verdim.
En etkili olan nokta hangisi oluyor tercihte bir üniversitenin? Yani akademik yönüne mi çok dikkat ediyor öğrenci, yoksa böyle işte kampüs hayatına, sosyal hayata mı, yoksa bölüme mi? Hangisi daha etkili oluyor tercihte?
Tabii yani öğrencinin öncelikleri doğrultusunda değişebilecek bir cevap. Ama mesela benim için akademik hayat önemliydi. Ama akademik hayat kadar sosyal hayat ya da bana sunulan imkanlar da önemliydi. Şimdi böyle hani ilk Türkiye'nin başta gelen bilgisayar mühendisliği programlarını düşünecek olursak akademik olarak çok fazla bir fark yok üniversiteler arasında. Burada sosyal hayat ve sunulan imkanlar daha ön plana çıkıyor. Sosyal hayat olarak İTÜ zaten öğrenci sayısıyla ve mezun ağıyla kesinlikle ön plana çıkan bir üniversite. Sunulan imkanlar olarak da diğer üniversitelerden çok daha öndeydi benim için ve bu sayede İTÜ'yü seçtim. Yani benim için önemli olanlar akademik hayat ve sunulan imkanlardı. Başka bir öğrenci için sosyal hayat daha önemli olabilir. Ancak yine İTÜ'de istediği sosyal hayatı bulabileceğine inanıyorum.
Mühendislerin çok fazla sosyal hayatı olmuyor diyorlar. Yani daha ders çalışmaktan vakit bulamıyorlar sosyal hayatı yaşamaya diyorlar ama ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Ben daha birinci sınıfım. O yüzden ben bulabiliyorum. Gelecekte bulabilecek miyim emin değilim. Şu anlık bulabiliyorum ama.
Peki senle konuşmalarımızdan şeyi hatırlıyorum. Kayseriliydin, ailen Kayseri'de. Sen Ankara ve İstanbul arasında kalmıştın. Hatta ailen daha çok Ankara'yı tercih etmenle alakalı bir görüşü vardı diye hatırlıyorum. Tercih döneminde şehir ne kadar etkili?
Bence kesinlikle büyük bir şehirde okunulmalı, okunabiliyorsa tabii ki. Mesela Ankara, İstanbul gerçekten Türkiye'nin önemli büyük şehirleri. İzmir, Eskişehir hakeza.
Ama mesela İstanbul'un çok ayrı bir özelliği var. Çünkü gerçekten yani çok farklı milletlerden çok farklı öğrenciler. Hatta yani üniversitenin dışına çıkacak olursak çok farklı insanlar var. Çok farklı insanlarla tanışma potansiyelin var. Ya da mesela atıyorum üniversite hayatının sonlarına doğru düşünecek olursak çok farklı staj imkanları var. Çünkü neredeyse tüm şirketler İstanbul merkezli ve yani savunma sanayi dışındaki şirketler. Ve bu sayede staj imkanları olarak, akademik hayat olarak, sosyal hayat olarak kesinlikle çok zengin bir şehir. Bence okuduğun şehir önemli ve İstanbul kesinlikle o şehirler arasında en başta geliyor bence.
Hani üniversite öğrencisisin artık ve şu anda final haftasına, finallere az kaldı. Hani bir vizeleri tamamladık, finaller değil. Senin ikinci dönemin şu anda. Hazırlıktan sonra birinci dönemi tamamladın, ikinci dönemdesin. Yavaş yavaş o zaman böyle yani üniversite öğrencileri bu konuyu daha iyi anlayacaklardır. Havuz dersleri dönemini işte başladın, belli geçiyor. Önümüzdeki yıl yavaş yavaş bölüm derslerini de almaya başlayacaksın. Hani şu anda tam ortadasın. Nasıl zorluk? Hani biraz o konuyu konuşmak istiyorum. Yani bu tercih dönemindeki arkadaşlar, hani üniversite öğrencisi olmak ayrı bir şey. Üniversitede okumak, hani üniversite hayatını devam ettirmek ayrı bir şey. Senin için şu anda tam bunun merkezinde olan bir insan olarak nasıl?
Yani birinci sınıf benim için akademik olarak çok zor olmayan ama çok da kolay olmayan bir yıldı. Çok farklı insanlarla tanıştım. Hayatımda çok yakına alabileceğim insanlarla tanıştım. Aynı zamanda akademik olarak da bir şeylere gerçekten başladığımı hissettiğim bir yıldı. Bence güzel bir yıldı. Umarım önümüzdeki yıllar da bu şekilde eğlenceli ve zevkli olur.
Üniversite okumak zor mu?
Üniversite okumak da aslında bakacak olursak bence lise akademik olarak daha zor. Çünkü istediğimiz dersler var, istemediğimiz dersler var ama zorunlu olarak aldığımız ve istemediğimiz dersler daha yoğunlukta. Üniversitede daha çok istediğin dersleri alıyorsun. Ancak burada da dersler çok ağır olduğu için bir tık zorluyor. Ama bence üniversite liseye göre daha kolay.
Üniversite liseye göre daha kolay. Tabii ki bu
Çünkü istediğimiz şeyler üzerine çalışıyoruz. Çok sıkılmıyoruz çalışırken.
Türkiye üçüncüsünün ağzından bunu duymak tabii ki çok güzel bir şey bizim için. Amerika'da hani hazırlık eğitimini aldıktan sonra bunun sana sadece dil eğitimi dışında nasıl bir katkısı oldu? Yurt dışında 18 yaşında yurt dışına çıkmış olmanın sana nasıl bir katkısı oldu?
Yani kesinlikle en büyük katkılarından bir tanesi kendi başıma yaşamayı öğrenmem oldu. Çünkü orada hiçbir akrabamız yoktu. Gittiğimizde hiçbir arkadaşımız da yoktu. İşte 4 kişi gitmiştik. 3 arkadaşım vardı orada toplamda ve farklı insanlarla tanışmam, yeni arkadaşlıkları kendi başıma kurmam gerekiyordu. Kendi başıma yaşamam gerekiyordu. Tek başıma yaşama konusunda bana çok fazla bilgi kattığını düşünüyorum.
Aynı zamanda böyle mesela hiç görmediğimiz işte mesela Uzak Asya kültürü, Amerika kültürü, Güney Amerika kültürü, o farklı kültürlerden insanlarla oda arkadaşlığı yapmak aynı şekilde çok geliştirdi beni. Mesela benim oda arkadaşım Meksikalıydı. Onun mesela kültürüne adapte olmak, onun benim kültürüme adapte olması ve bu sürece şahit olmak kesinlikle çok fazla şey kattı bana.
Üniversiteye gelmeden önce bir düşüncelerin vardı, bir hedeflerin vardı. Şu anda da bir üniversite öğrencisi olarak o hedeflerin neresindesin? Değişim oldu mu hedeflerinde?
Benim üniversiteye başlarkenki hedefim böyle üniversitenin sonlarına doğru daha farklı alanlardan geniş bilgi edindikten sonra uzmanlaşacağım alanı seçmekti. Şu an hala bu şekilde herhangi yani özel olarak ilgi duyduğum bir alana rastlamadım daha. Bölüm derslerine çok fazla girmediğimiz için de olabilir. Böyle 3. sınıf ya da 4. sınıfta uzmanlaşacağım alanı seçebileceğimi düşünüyorum ve şu anda aynı şekilde devam ediyor yani herhangi bir alana karar vermedim henüz.
Seçim aşamasındasın.
Evet.
Tercihler hiçbir zaman bitmiyor.
Evet.
<laughs> Çok fazla duyduğumuz bir soruyu soracağım sana. İTÜ'lü olmak senin için ne anlam ifade ediyor?
İTÜ'lü olmak benim için geniş bir akademik kültürün parçası olmak, aynı zamanda hani zorluklarla mücadele edip hayatta bir yerlere gelmek. İTÜ'lü olmak benim için çok fazla şey ifade ediyor. Ancak sözle ifade edilebilecek şeyler değil, daha çok hissedilen şeyler. O yüzden anlatmakta zorluk çekiyorum biraz.
Şu an tercih aşamasında olan bir arkadaşına hani nasıl bir öğüt verirdin? Sana gelse hani Onur ben tercih yapmak istiyorum. İşte hani bölüm aşamasında kaldım, şehir aşamasında kaldım, üniversite aşamasındayım. Hani dese ona ne öğüt verirdin? Tercih yaparken nelere dikkat etmesini söylersin?
Bölüm aşamasında kaldıysa müfredatları incelemesi gerektiğini öneririm. Çünkü mesela elektronik haberleşme mühendisliğinde fizik gerçekten ağır şekilde veriliyor. Ancak bilgisayar mühendisliğinde fizik daha az, daha çok böyle matematik alanı yoğun olarak veriliyor. Bunları tamamen müfredatları inceleyerek kendi hangi dersi ya da hangi bölümü seviyor karar vermeli ve seçmeli. Şehir aşamasında kaldıysa bilmiyorum mesela Ankara, İzmir ve İstanbul arasındaysa diye örnek vereceğim. Direkt elinde öyle bir imkan varsa gidip bu üç şehirde de mesela bir gün, iki gün kalıp şehrin ortamını görmek ve hani şehri orada yaşamak yardımcı olur diye düşünüyorum. Üniversite aşamasındaysa öğrenciler ve dediğim gibi akademisyenlerle konuşup bir seçim yapabilir. Bu kesinlikle İTÜ olmalı diye bir şey yok. Benim önceliklerim beni İTÜ'ye yönlendirdi. Farklı bir üniversiteye yönlendirebilir onun öncelikleri. Ancak kesinlikle bilinçli bir karar verilmesi için oranın öğrencileri ve akademisyenleriyle konuşulmalı diye düşünüyorum.
Bir üniversite öğrencisinin hayatında konaklama da aynı şekilde önemli. Yani yurt sorunu zaten hani sen de aynı şekilde konuşuyoruz her zaman. Bu ne kadar önemli? Tercihi ne kadar etkiliyor yurt tercihi? Yani okula ulaşım diyeyim daha doğrusu.
Şimdi ulaşım ve barınma gerçekten büyük bir problem günümüz Türkiye'sinde. Bunun için yani sunulan imkanlar değerlendirilmeli. Mesela ben bu konuda çok nesnel yaklaşamayacağım. Çünkü benim sıralamamdan dolayı çoğu üniversite bana yurt ve burs imkanı sağlıyordu. Ama bunun gerçekten araştırılması gerektiğini öneriyorum. Çünkü bu yurtlar gerçekten sıkıntılı bir durum. Ve mesela bir üniversitenin sana yurt vaat etmesi gerçekten büyük bir olanak. Bunların yine seçim aşamasında değerlendirilmesi gerektiği, kesinlikle seçimin sonrasına bırakılmaması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü sonrasında büyük sıkıntılar çıkarabilecek şeyler.
Akademik hayat dışında şu anda İstanbul'daki bir üniversite öğrencisi olarak günlük bir hayatı nasıl geçiyor? Yani okul dışındaki hayatında neler var?
Okul dışındaki hayatımda İstanbul'u keşfetmek var. İstanbul'un çok farklı ilçelerinin çok farklı tarihleri var ve gerçekten gezmekle bitmiyor. Ben işte 1,5-2 yıldır geziyorum ve hala yani belki %5'ini %10'unu ancak keşfetmişimdir İstanbul'un. Geziyorum, arkadaşlarımla zaman geçiriyorum. Ondan sonra bilgisayar oyunu oynayarak zaman geçiriyorum. Hobilerimi yapıyorum. Mesela bisiklet sürmeyi ve bilgisayar oyunu oynamayı severim. Bisiklet sürüyorum, bilgisayar oyunu oynuyorum, arkadaşlarımla vakit geçiriyorum ve İstanbul'u keşfediyorum.
En sevdiğin oyun hangisi? Yani şu anda ne oynuyorsun şu anda?
Counter Strike şu an oynuyorum, evet.
Counter Strike hala daha devam ediyor.
Evet.
<laughs> Bir anda 20 yıl öncesine dönüyordum. Film izlemeyi sever misin?
Film izlemeyi severim.
Önerebileceğin filmler var mı?
Geçen yaz izlediğim ve gerçekten etkisinden birkaç hafta çıkamadığım bir film vardı. Bilim kurgu seviyorlarsa Prometheus ve Alien Covenant. Bu aslında bir seri, Alien serisi ve bunlar son filmleri. 2015 yılında çıkmıştı sanırım. Bu film gerçekten beni bayağı bir etkisi altına almıştı. Başka dram seven varsa, İngilizce ama Türkçesini bilmiyorum. Eternal Sunshine of the Spotless Mind bayağı güzel bir film.
Jim Carrey'nin filmiydi.
Evet, gerçekten yine etkisinden çıkamadığım bir film. Tarih filmi seven varsa benim birkaç kere izlediğim ve hala izlemekten sıkılmadığım Gladiator olabilir.
Okumayı seviyor musun? Hani boş vakitlerinde takip ettiğin edebiyatçılar var mıdır ya da hani hangi tür okumayı seversin? Yine bilim
Yine bilim kurgu okuyorum. Bilim kurgu fantezi okumayı severim. Ama son 2-3 yıldır çok fazla kitap okuma fırsatı bulamıyorum. Aslında okumak istiyorum ama bu aralar çok okumuyorum da.
derslerden dolayı mı?
Yok, derslerden dolayı da değil. Daha çok film izlemek, dizi izlemek daha kolay geliyor. Aslında kitap okumak da çok önemli. Gerçekten kelime dağarcığını geliştirme konusunda olsun ya da sana katacağı genel kültür olarak olsun. Ama şu an okuyamıyorum. Okuyunca tavsiye edebilirim.
Peki, son birkaç sorum kaldı. Öncesinde şunu sormak istiyorum. Mehmet Onur 15 yıl sonra kendisini nerede görüyor?
Yani master'ını yapmış, böyle özel sektörde biraz çalışmış ve kendi şirketini kuracak sermaye ve bilgi birikimini elde etmiş. Kendi şirketini kurmuş ve bir şekilde güzel bir hayat sürebilen bir insan olarak görüyorum.
Sence çok çalışmak mı yoksa zeki olmak mı daha önemli?
Çok çalışmak kesinlikle. Çünkü çok çalışarak kesinlikle çok iyi yerlere gelinebiliyor. Zeka gerçekten önemli bir unsur ancak çok çalışmanın daha önemli olduğunu düşünüyorum. Mesela birinin bir saatte hallettiği bir konuyu başka biri 10 dakikada halledebilir. Ancak o bir saatte halleden kişi 2 saat çalışırsa o 10 dakikada çalışan kişinin üstüne daha fazla şey koyabilir. Ve bu sayede çok daha fazla şey öğrenebilir, çok daha fazla şey katabilir kendine.
250 yıllık bir üniversitede okuyorsun. Köklü, Türkiye'nin ilk, hani dünyanın en köklü teknik üniversitelerinden biri İstanbul Teknik Üniversitesi. Bu ailenin bir parçası olmak, genç bir üyesi olmak sana ne hissettiriyor?
Kesinlikle çok gururlu hissediyorum bu konuda. Çünkü hani 250 yıldır ola gelen bir kültür ve sen bunun hani çok güzel bir aslında kısmına denk geliyorsun. Çünkü hani modern bir dünya, daha modern şartlar, daha modern eğitim imkanları, daha modern sosyal imkanlar ve sen bu imkanlardan çok güzel şekilde faydalanabiliyorsun. Bu da beni mutlu ve gururlu hissettiriyor.
Üç kelimeyle İTÜ'yü anlatsan bu üç kelime ne olurdu? Bunu birçok mezunumuza, akademisyenimize sorduğumda çok farklı cevaplar alıyorum. Ama senin vereceğin cevapları özellikle merak ediyorum.
Ben kampüs, zorluklar ve çalışmak derim. İTÜ'yü üç kelimeyle anlatacak olsam.
Zıtlıkların bir arada olduğu bir üç kelime olmuş oldu.
Evet.
Teşekkür ediyorum Onur. Çok keyifli, güzel bir söyleşiydi. Biz seninle tekrardan sohbetlerimize, muhabbetlerimize devam edeceğiz. Aynı kampüsün içerisindeyiz. Güzel günler diliyorum. Finallerde başarılar.
Teşekkürler.
İTÜ'lü Olmak programımızın bu haftaki konuğu bilgisayar mühendisliği 1. sınıf öğrencimiz Onur'du. Bir sonraki programda görüşmek üzere.